Dünya Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki gerilime odaklanırken, Rusya yönetiminin Ermenistan ile ilgili açıklamaları sonrasında bir son dakika haberi geldi. Rusya'daki bir silah deposunda patlama olduğu bildirildi. Patlama sonrası bölgede bulunan 10 kasabanın tahliye edildiği ifade edildi. Rusya'nın Ryazansk bölgesinde meydana gelen patlama dünya basınında geniş yer buldu. Kilometrelerce uzaklıktan hissedilen patlamadan gelen ilk bilgilere göre, henüz yaralanan ya da ölen olmadı.
База Шелемишева, блядь, взрывается все, пиздец. Цех забежали. Да цех нахуй, надо в контейнер прятаться, ёп. Тут, короче,
Твою мать! Твою мать! Вот это был удар!
Patlama sonrası Rusya yönetiminden şu ana kadar açıklama yapılmazken olayın Ermenistan'ın açıklamaları sonrasında meydana gelmesi soru işaretlerine neden oldu. Ermenistan'a en büyük darbe, yardımına koşmasını beklediği Rusya'dan gelmişti. Kremlin sözcüsü Peskov, Kolektif Güvenlik Antlaşması örgütü çerçevesindeki yükümlülüklerin Karabağ için geçerli olmadığını açıklamıştı.